İran Hürmüz Boğazı'nı kapatırsa ne olur? Ya da Hürmüz Boğazı neden bu kadar önemli? Küresel petrolün yaklaşık yüzde yirmisi her gün bu dar geçitten geçiyor. Yani günde yaklaşık yirmi milyon varil. Suudi Arabistan, İran, Irak, Kuveyt, Katar, Birleşik Arap Emirlikleri petrol ve doğalgazı dünyaya buradan gönderiyor. Üstelik sıvılaştırılmış doğalgaz da işin içinde. Peki İran Hürmüz'ü kapatırsa ne olur? Brent petrolün fiyatı bir anda fırlayabilir. Türkiye dahil tüm dünya yüksek enerji ve ulaşım maliyetleriyle karşı karşıya kalabilir. Uzmanlarınsa özellikle dikkat çektiği bir ülke var: Çin. Çünkü en büyük petrol ithalatçısı. Ayrıca bir ciddi darbe de Hindistan'a gelir. Çünkü ithalatının yüzde altmışı Hürmüz'den geçiyor. Japonya ve Güney Kore gibi Asya ülkeleri, İtalya, Yunanistan, Hollanda, Fransa gibi Avrupalı ülkeler ve tabii ki enerjisinin büyük kısmını ithal eden Türkiye. Kısacası Hürmüz sadece bir boğaz değil, dünyanın enerji şahdamarı. Bu yüzden kapanması zam, enflasyon ve kriz demek.